5 Mayıs 2025 Günlük Astroloji Yorumu. PulseBriefs Astroloji merhaba. Bugün 5 Mayıs 2005 Pazartesi. Yeni bir haftaya başlıyoruz ve Ay Boğa burcunda ilerliyor. Bu da demek oluyor ki gün boyunca ayakları yere basan kararlar almak, biraz yavaşlamak ama istikrarla ilerlemek ön planda olacak. Gökyüzü bizi aceleci davranmamamız için uyarıyor. Şimdi sırayla tüm burçlar için detaylara bakalım. Koç, bugün maddi konularla ilgili düşünceler kafanı meşgul edebilir. Belki bir ödeme, belki beklenmedik bir harcama. Karar alırken sezgilerine güven ama acele etme. Gün içinde gelen fırsatlara açık ol. Maddi kazanç enerjisi aktif ama sabır gerekiyor. Boğa, Ay senin burcunda ve bu sana hem güç hem netlik veriyor. Bugün neyi istemediğini daha iyi anlayacaksın. Gerek ilişkilerde gerek kariyerde daha sağlam ve net adımlar atmak için uygun bir gün. Aynı zamanda fiziksel sağlığına da dikkat etmen gerekebilir. İkizler, İç dünyan bugün daha fazla ön planda. Sessizlik, yalnızlık, yazmak ya da iç gözlem sana çok iyi gelecek. Bugün konuşmak yerine dinlemeyi tercih edebilirsin. Duyduğun bir cümle farkında olmadan seni dönüştürebilir. Yengeç, arkadaş çevrenden gelecek bir haber ya da öneri seni şaşırtabilir. Maddi ya da manevi bir destek hissedeceksin. Sosyal ilişkilerde uyumlu olman gereken bir gün. Yardım istemekten çekinme, kapılar açık. Aslan, gözler bugün senin üzerinde olabilir. İş hayatında dikkat çekecek bir gelişme ya da başarı kapıda. Özellikle sabah saatlerinde yapacağın görüşmeler etkili olabilir. Ama gösteriş yerine sakin özgüven daha çok kazandırır. Başak, bugün uzaklarla ilgili konular gündemde olabilir. Yurt dışı bağlantılı bir iş, bir eğitim planı ya da yeni bir dil öğrenme isteği. Zihnin açık ve öğrenmeye istekli. Karşına çıkan fırsatları küçümseme, seni çok daha ileri taşıyabilir. Terazi, bugün ortak gelirler, alacak verecek dengeleri ya da eşin kaynaklarıyla ilgili bir konu gündeme gelebilir. Kendini korurken karşı tarafı da anlamaya çalış. Bugün karar alma günü değil, analiz ve gözlem günü. Akrep, ilişkilerde yeni bir sayfa açma ya da bazı gerçeklerle yüzleşme zamanı olabilir. Karşındaki kişi senden netlik bekliyor ama önce sen kendine karşı net olmalısın. İletişim açık ama kalp kapalıysa her şey boşa gider. Yay. Günlük işler, sorumluluklar ve rutin biraz yoğun olabilir. Bugün bedenine de kulak ver. Ufak yorgunluk sinyallerini görmezden gelme. İşlerini sıraya koyarsan hem fiziksel hem ruhsal olarak daha dengede kalırsın. Oğlak, aşk, hobiler ve çocuklarla ilgili konular ön planda. Bir süredir bastırdığın bir istek bugün tekrar su yüzüne çıkabilir. Hayat sadece çalışmak değil. Kendine keyifli zamanlar yaratman gerekiyor. Bugün bunun ilk adımı olabilir. Kova, ev, aile, geçmiş. İçsel bir huzur arayışındasın ve bu da seni biraz içe çekebilir. Belki küçük bir ev düzenlemesi, belki aile içinde bir konuşma seni rahatlatacak. Bugün sessiz bir çözülme yaşayabilirsin. Balık. Bugün iletişim trafiği yoğun olabilir. Birçok kişiyle haberleşecek, fikir alışverişi yapacaksın. Yazmak, çizmek, konuşmak. Hepsi senin için faydalı. Bugün zihninde netleşecek bir fikir seni yeni bir yola sokabilir. Son olarak bugün acele etmeden yavaş ama kararlı adımlarla ilerlemek en doğrusu. Ayın boğadaki varlığı bize şunu söylüyor. Sağlam kur, sonra büyüt. Burcunun sana söylediklerine kulak ver ve günü kendi enerjinle yönet. Yarın tekrar görüşmek üzere.